Küçük bir aradan sonra tekrar beraberiz. Evet, meme estetiği ile ilgili konuşacağız bugün. Hanımlar ekran başında olun. Profesör Doktorumuz Halil, Halil İbrahim Gökçek şu anda canlı yayın konuğum. Hoş geldiniz Halil Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyi koşturmaca. Sizler de iyisiniz umarım.
Koşturmaca çok iyiyiz. Pilates yaptıkça daha da iyi hissediyoruz kendimizi.
Gördüm, içeriden izledim.
İzlediniz mi?
İzledim.
Nasıl enerji?
Zor, bizler için biraz zor tabii ki.
Denediniz mi hiç?
Hiç denemedim ama bir ilham geldi sanki, yapabilirim gibi hissediyorum artık.
Neden olmasın, neden olmasın? Zaten izleyip de yapmayan, yani bizde şöyle bir şey var. İzleyince ve bir yapma isteği uyandırıyoruz. Ve bir şeyler geliyor.
Evet, tabii is- istekle beraber gerçekleri de tam oturtmak gerekiyor ikisini birden zannediyorum.
Kesinlikle. Şimdi tabii e, yaz, yani yaz mevsimi ve mevsimine girmemize birkaç gün kaldı neredeyse.
Evet.
Ama böyle Haziran ayı da artık böyle hani şey, daha çok hani Temmuz, Ağustos daha böyle bir hani yaz yaz oluyor.
Hı hı.
Gerçi havalar, havalar çok ısındı ama yine de bu e, meme estetiğiyle ilgili hala e, aşırı bir yoğun talep var biliyorum.
Evet. Evet, doğru.
Peki meme büyüklüğünün sebepleri nelerdir diye hemen girelim ve ne gibi rahatsızlıklar meydana getirir?
Aslında meme büyüklüğü, meme dokusunun artışı her bayanda ömrü boyunca rastlanabilecek, karşılaşabileceği bir problem. Genel olarak bizim risk faktörleri olarak gördüğümüz şey çoklu doğurma, emzirme ve hormonal bozukluklar olarak görsek de aslında meme büyüklüğüne belli bir orana vardıktan sonra çok büyük bir bizim açımızdan sebep olarak sıkıntı teşkil etmiyor. Burada önemli olan hastanın özellikle boyun ve bel bölgesindeki ağrıları, yine buna eşlik eden terlemeler, bu terlemeye bağlı olarak meme dokusunda olabilecek yaralar şikayetleriyle özellikle genç bayanlarda da utanma, sosyal fobi gibi sıkıntılarla doktora başvuruyorlar.
Hı hı. Sırt dediğiniz gibi zaten.
Evet. Tabii ön gövdenin ön yüzde bu kadar bir ağırlığı desteklemek için sırt ve boynun çok önemli bir e, dirence karşı çarpışması mevcut oluyor.
Peki meme küçültme e, operasyonu hangi yaşta yapılabilir? Herkese uygulanabilir mi?
Aslında e, burada önemli olan şey bütün ameliyatlarda olduğu gibi hastanın en azından yapısal ve anatomik olarak memesinin belli bir olgunluğa varmış olması. Aynı zamanda hastanın psikolojisinin de belli bir e, uygunluğa gelmiş olması. on sekiz yaş nadir durumlar haricinde on sekiz yaş ve üstü her hastaya, bu sıkıntıları yaşayan her hastaya meme küçültme ameliyatı elbette ki yapılabilir. Burada bazen hamilelik, emzirme gibi ilerleyen yaşlarda o süreçleri iyi takip edip ameliyatları ona göre karar vermek daha önemli olur diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Tabii bu, bu da önemli.
Hı hı.
Peki meme küçültme ameliyatı olmak isteyen hastaları bekleyen süreç nedir?
Aslında süreç plastik cerrahi muayenehanesinin içerisinden girmesiyle başlıyor. Herhangi bir problemi yoksa hastanın istekleri cerrahın tecrübesiyle oturulup karar veriliyor.
Kısa süren bir anestezi hazırlığından sonra hasta hastane şartlarında genel anestezi altında bir ameliyat masasına yatırılıyor.
Ne kadar sürüyor?
Ortalama memenin çıkarılacak büyüklüğüne göre bir ila üç saat arasında değişen bir cerrahi süreç hastayı bekliyor.
Hı hı. Sonrasında nekaat süresi nasıl?
Aslında nekaat süresi eskiye göre çok daha iyi ama tabii çıkarılan kitle de çok önemli burada. Nasıl düşünebiliriz? Orta şekilde standart bir meme küçültme ameliyatında ortalama hasta dört beş saat sonra yatağından kalkıyor, yemeğini yiyor. Bir iki gün içinde evine gönderiyoruz. Bir hafta içinde de günlük işlerini yapabilecek şekilde bu ameliyattan kurtulmuş oluyor hasta.
Hı hı.
En azından stresinden ve travmasından.
Hı hı.
Tabii çekilen fiziksel travmayı da düşünürsek e, hastanın bu bir haftalık süreci gayet rahat geçireceğini düşünebiliriz.
O zaman e, yani çok zor bir ameliyat değil.
Değil, eskisi gibi değil.
Eskisi gibi değil.
Yani bir boyun ve sırt ağrısını düşündüğünüz zaman ameliyatın ağrısı elbette ki daha az oluyor diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Bir de tam tersine bakalım. Meme büyütme.
Tabii.
Evet. Kimler için uygundur?
Yani meme büyütme aslında bir yelpaze. Burada çok ufak e, göğsünde küçüklükler olan yelpazenin bir köşesindeki kadınları düşünsek, diğer tarafta da sendromik hastalıklara bağlı memesi hiç olmayan bayanlar veya meme kası olmayan bayanlar da olabilir.
Hı hı.
Bu ara segmentlerde asimetrileri, meme, iki meme arasında inanılmaz farkı olan bayanlar olabilir. Bir de tabii meme kanseri nedeniyle göğsü alınmış bayanlar. Bunların hepsi aslında yelpazenin toplamını ele aldığımızda meme protezi açısından uygun bayanlardır.
Harika, harika, çok güzel. Peki meme büyütme için protez kimler için uygun?
Hı hı.
Mesela on sekiz yaşın altındakiler yapabiliyor mu?
Yani eğer şöyle düşünelim, estetik değil ama göğsü olmayan veya göğüs kası olmayan hastalar için yine de belli bir süreç içinde meme gelişimi tamamlandıktan sonra bu ameliyatlar yapılabilir.
Yaptırabiliyorlar mı? Hı hı.
Ama tamamıyla estetik kaygılar, ufak tefek meme küçüklüğünü büyütmek isteyenler için tabii ki önceden de dediğim gibi fiziksel ve psikolojik olarak artık gelişimini tamamlamış, ergenliği ve buluğ çağını bitirmiş insanlar için uygun bayanlar için ameliyat.
Hı hı. Hemen ekran başındaki izleyicilerimizden buradan Twitter'a bakıyorum. Hemen size soruyorlar.
Hı hı.
Ee, yaz aylarında bu operasyon yapılabilir mi? Yani silikon taktırmak, meme büyütmek.
Aslında eskisi gibi değil, yaz kış çok fark eden bir şey yok. Ama genel e, süreç güneşin etkisi ama kullanılan artık hazır hali hazırdaki kremler ve hastaların e, kendilerini korumalardaki bilincinden dolayı yapılabilir.
Güneş.
Ama tabii insanlar yaza e, deniz kenarına gitmek için baharın sonlarını falan daha çok tercih ediyorlar. Bizim gördüğümüz klinik uygulamalarda.
Hı hı. Yaza hazır olmak için.
Aynen o şekilde ama bir engel yok tabii ki.
Ee, yine ekran başındaki izleyicilerimizden bir soru. Ee, Pilates'e ne zaman başlayabilirim?
Hı hı.
Böyle bir e, protez taktırdık diyelim.
Yani protez veya meme küçültme birkaç ayını alır. Çünkü pilates biraz zorlayıcı hareketler. Tabii ufak tefek hareketler için söylemiyorum ama geniş meme üzerine baskı yapacak hareketler için biraz beklemek uygun.
Hı hı. Ben şey diyorum, hani kalçayı çalıştırın, karnı çalıştırın.
Aynen öyle. Evet, evet.
Hani bu bölgeyi, göğüs bölgesini çalıştırmadan onları da yapabilirsiniz. Bölgesel çalışmalar yapabilirler.
Aslında biz de hastalara şöyle söylüyoruz. Sizi rahatsız etmiyorsa, ağrı yaratmıyorsa her türlü harekete vücudunuz izin verdiği için siz de yapabilirsiniz.
Yürüyüş.
Tabii ki elbette onlarda hiçbir sıkıntı yok.
Ama hastaya vücudu müsaade ettiği sürece hareketleri yapmasında erken dönemde herhangi bir problem, erken dönem derken bir gün sonrası değil tabii ki.
Değil tabii.
<laughs> E, problem izlemiyoruz.
<laughs> Öyleler de var.
Tabii var bazı.
<laughs> Doğum yapıp da bir hafta sonra pilatese dönenler var.
Ben tramplende atlayanlar da gördüm ben bir gün sonra ameliyattan sonra.
<laughs> Var, evet, haklısınız.
Var maalesef var.
Anlayabiliyorum, çok iyi anlıyorum. <laughs> Çok güzel. Peki şimdi meme dikleştirme. Yani burada protez söz konusu değil, küçültme de söz konusu değil. Olan dokuyu dikleştirme.
Evet.
Bu zor bir ameliyat mı?
Hayır, bu aslında ikisinin tam ortasında bir ameliyat. Ne zor ne kolay gibi bir ameliyat.
Hı hı. Bu da üçüncü alternatif.
Üçüncü alternatif. Burada önemli olan olay şu. Memenizi büyütmüyoruz veya küçültmüyoruz. Olan göğsü biraz daha kompakt bir şekilde, biraz hafif silikona yakın ama meme küçültme gibi sarkık olmayan, meme küçültme ameliyatlarındaki gibi sarkık olmayacak bir şekilde kompakt, daha düz ve toparlanmış bir şekilde getirmek için uygun bir ameliyat tabii ki bu da.
Hı hı. Peki bunun yaş durumu var mı?
Bu da aynı diğer göğüs ameliyatları için ama tabii bunu genelde tercih eden insanlar otuz beş kırklı yaşlarda hafif sarkmanın verdiği, tabii yer çekimine hiçbirimiz karşı koyamadığımız için gelen hastalar oluyor.
Aynı.
Yani aslında yaşta bir sıkıntı yok, sadece gelen yaş grupları değişiyor hastalıklara göre.
Hı hı. Hemen bununla ilgili tabii bir, bir iki sorum daha var ama silikon protez sonrası emzirmeyi etkiler mi? Şimdi mesela hamile kalmamış henüz, bebek düşünüyor ama göğüslerini de bir yandan yaptırmak istiyor.
Hı hı.
Çünkü üç yıl sonra hamilelik planlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kişi üç yıl beklemeli mi? Emzirmeyi engelliyor mu?
Hayır, hayır, hayır. Yok, e, yani şimdi elli yıldır biz protezleri kullanıyoruz artık. Birçok bilgimiz de var. Zaten bunlar genelde kas altına konulduğu için süt bezlerine doğrudan veya dolaylı olarak herhangi bir etkileri yok. E, hasta kısa bir dönem içinde normal süt vermesini gerçekleştirebilir.
Önemli bir soru daha size. Kansere neden olabilir mi?
Ya birçok literatür çalışması var, yüz binlerce kadın üzerinde yapılmış şeyler var. Şu an gözüken tartışmalardan sonra elde ettiğimiz şey şu: normal bir insanın hayatı boyunca kanser olma ihtimaliyle silikonlu bir bayanın kanser olma ihtimali arasında çok büyük bir fark yok.
Hı, öyle hani bariz bir şekilde.
Hayır, ikisi arasında bariz bir fark yok.
Peki protezlerin kullanım süresi var mı?
Üretici firmalar bunun ömürlük olduğunu söylüyor. Biz de inanıyoruz. Gördüğümüz şeyler de o düzeyde. Ama tabii bazen silikonların veya protezlerin kendisine has komplikasyonları olduğu süre içinde bu ameliyatların tekrarlama veyahut bazen hasta kendisi isterse protezi büyütmek, protezi çıkarmak veya değiştirmek isterse tekrarlanabiliyor. Yani bazı, çoğu hastada ömürlük kullanılmıyor. Hastalar kendi istekleri değiştiriyorlar ama firmalar ömür boyu olduğunu söylüyor.
Peki şöyle bir söylenti var etrafta. İşte on yıl, on beş yıl önce yapılan protezler değiştirmeli ama şu anda yapılan protezler ömürlük.
E tabii şimdi teknoloji de gelişiyor. on on beş yıl önceki cep telefonları gibi şimdiki cep telefonları da aynı olmuyor ama e, tabii upgrade olma söz konusu.
O zaman bir upgrade olma durumu söz konusu. <laughs>
Belki bundan beş sene sonra daha yeni, daha değişik şeyler çıkacak ve insanları bunu kullanın, onu kullanmayacağız diyeceğiz ama tabii ki on beş yıl önceki protezlerle şimdi, şimdikiler daha güvenli onlara göre, daha iyi.
Hı hı.
O yüzden bunlar şimdilik kullanıyoruz ve ömürlük olarak söylüyoruz biz hastaları bilgilendirirken.
Hı hı. Ama daha öncekiler olmayabilir.
Yani her zaman iyinin daha iyisi vardır.
Doğru, <laughs> doğru, çok doğru. Peki meme dikleştirme ameliyatı meme küçültme ve büyütme ameliyatları ile birlikte birleştirilebilir mi? Yani bu üçlü bir arada.
Tabii genelde aslında sıklıkla hastaların istediği de o. Kimse e, meme küçültme ameliyatlarında göğsümdeki fazlalığın gerisi benim için önemli değil demiyor. Veya büyük girmişken tabii biraz da şeklini şemalini düzeltin diyor.
Girmişken total
Zaten Türk kadınları görselliğe, estetiğe çok e, şey ve bir iki işi aynı anda yapmayı seviyorlar.
önem veriyor.
Yatmışken hepsini beraber ameliyat masasında.
Türk erkekleri de seviyor bence.
Erkek biz daha ziyade bayanlarla birlikte olduğumuz için onlarla ilgili daha iyi yorum yapabiliyoruz. Herkes için böyle aslında. Herkes daha iyisini ve güzelini istediği için aynı seansta aynı şekilde ameliyatlar yapılabiliyor. Hem tabii, yani tabii bazen uçsuz bucaksız istekler oluyor ama normal şartlar altında küçültmeyle beraber dikleştirme, toparlanma cerrahisi de yapılıyor.
Kişiye göre, hı hı, uygunsa kişiye neden olmasın?
Uygunsa tabii ki genel olarak konuşuyoruz ama e, çok zorlamadığı sürece, hastanın istekleri de mantıklı olduğu sürece bizim tecrübemizle beraber yapılması açısından hiçbir engel yok tabii ki.
Hı hı. Yine meme dikleştirmeye, sade meme dikleştirme için soruyorum bu soruyu.
Hı hı.
Ameliyat sonrası süreç nasıldır? Günlük yaşama dönüş zor mu? Bunu yaptıran kişi meme dikleştirme diyelim yaptırdı.
Hı hı.
Sonrasında işine gücüne yani nasıl dönüyor?
Aslında meme dikleştirme ameliyatları daha rahat e, ameliyatlar. Protez gibi ağrısı olmayan ameliyatlar e, ona göre. Hemen aynı gün içinde hasta taburcu olabiliyor. Yemeğini yiyor. Normal hareketlenmesini yapabiliyor. iki üç gün içinde işin başına tekrar dönebiliyor. Günlük işlerini halledebiliyor. Tabii bir halterci için konuşmuyorum bunu ama <laughs> normal standart ev hanımları için normal işlerine güçlerine dönüyor. Bir hafta içinde de alınacak herhangi bir dikiş olmadığı için, şey olmadığı için rahatlıkla gidiyor. Özel sütyenler var. Bunlar kullanılıyor sadece belli bir süre için göğüs korumak amaçlı. Onun dışında gayet rahat ve yüz güldürücü bir ameliyat olduğunu düşünüyorum.
Yüz güldürücü. Çok güzel söylediniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Harika. Peki masaj gerekiyor mu sonrasında?
Göğüste biz çok fazla masajı tercih etmiyoruz. Bazen çok ödemli hastalarda zaten kullandığımız sütyenler biraz masaj niteliğinde olan sıkıştırıcı ve sağdan soldan göğsü hafif baskılayan sütyenler olduğu için ödemin inmesi açısından çok büyük e, bir masaja gerek olmuyor.
Yani özellikle protezde de eğer ödem ödem varsa yine tabii.
Protezlerde bazen masajı şu şekilde yapıyoruz. Göğsün üst tarafa eğer cerrahi doğru yapıldıysa onun zaten bir ihtimali yok ama üst tarafa kaymasını engellemek için bazen üstten e, baskılayıcı işlemlerle protezi aşağıda ilk en azından bir iki haftada tutmak için bir şeyler yapıyoruz.
Hı
Ama çok büyük ödemler meme küçültmede daha ziyade daha fazla oluyor ama diğerlerinde bu kadar ödemin olacağını zannetmiyorum.
Hemen bir izleyicimiz soruyor, bir izleyicimiz söylüyor.
Hı hı.
Ee, göğüsleri çok büyük olduğu için sırt ağrıları çok fazla olmuş.
Tabii, tabii.
Hatta skolyozumsu bir şey sırtında belirmiş.
Aynen öyle. Hı hı.
Ee, ne yapacağımı bilemiyorum. yirmi bir yaşındayım, yaptırabilir miyim?
Aslında işte o yaş konusunda iyi bir hasta oldu. yirmi bir yaş genç bir yaş gibi gösteriyor ama fiziksel olarak ne kadar zorlandığını hasta ifade ediyor.
Skolyoz başlangıcı değil mi yirmi bir yaş için?
Tabii. Kambur duruş, kambur yürüyüş, bunlarda da çok fazla etkisi olur.
Hı hı.
Burada önemli olan şey aslında şu. Bazen bu hastaları bize fizik tedavi veya beyin cerrahları gönderirler. Sizin probleminiz bizimle alakalı değil, göğüslerinizin küçülmesi gerekiyor diye. Tabii ki olabilir. yirmi bir yaşında bu kadar rahatsız edici ve genç yaşta kamburluk, skolyoza doğru gidiyorsa elbette ki bu ameliyat estetik e, amaçtan ziyade hastayı rahatlatmak için mutlaka ki yapılması gerekir.
Hı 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 hı. Evet. Harika. Yine göğüsle ilgili silikon yaptırabilir miyiz? Damla şekli. Damla şekli. Bunların şekilleri var tabii.
Yani şimdiki protezlerin çeşitlerine baktığınız zaman iyi bir matematik profesörü olmanız bazen gerekebiliyor. O kadar çok çeşit, o kadar çok marka ortaya çıktı ki büyüklükler, küçüklükler, bunlar tamamıyla çok fazla detaya girmiyorum. Hem damla şekiller, yuvarlak anatomikler, pütürlüler, şeyler, bir sürü firmanın bir sürü ürünü var. Bunlar tamamıyla hasta muayenesi sırasında ölçülerek ve hastanın isteklerine doğrultuda bazı insanlar çok büyük göğüsler istiyor. Bazısı kimse hiç beni görmesin, anlamasın istiyor.
Siz neyi uygun görüyorsunuz?
Aslında iyi olan şey hastaya yakışan şeydir. Hasta, yakışan şeydir.
Yakışan.
Şimdi bir insanın boyu, omuz çevresi, karın çevresi, göğüs çevresi, yani çok kısa bir bayana çok büyük bir e, protezin konması anlamsız olabilirken çok uzun bir bayanda da ufak göğüslerin olması e, garip gelebilir.
Omuzlar çok önemli değil mi?
Yani sadece meme bölgesine değil diğer bölgeler de ölçülerek uygun olanı zaten hastaya anlatmaya ve göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı hı. Yani şey e, diyelim ki çok dar omuzlar, e, minyon bir tip, çok büyük göğüsler, hasta diyelim istiyor.
Hı hı. Tabii. Çok abes durur tabii ki ama
Ama siz
işte burada muayene çok önemli. Hastanın arzularıyla sizin e, yapabileceğinizin çatışma oluyor.
işte evet. Burada bir çakışma oluyor. Belki geri gönderiyorsunuz onu.
Çoğunlukla öyle oluyor. Yani mantık sınırlarını aşan ve hayale ütopik düşüncelerde tabii ki hastayla kibar bir şekilde konuşup e, siz de kötü şeyler yapmak istemiyorsunuz. Hastayı da daha sonradan üzüleceği şeylere götürmek istemediğiniz için çok iyi bir konuşma. Sadece fiziki olarak değil psikolojik olarak da hastayı değerlendirip buna karar vermek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı, hı. Tabii e, olduğundan, e, olabileceğinden daha büyük göğüs, küçük bir cüssede hem Kilolu gösteriyor bence, onu söylemek istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Değil mi?
Evet, evet.
Böyle bir hantal bir görüntü veriyor.
Tabii.
İkinci altını çiziyorum.
Aynen öyle.
Üçüncü böyle bir, ne bileyim, daha yaşlı, daha hani böyle bir sportif görüntü de olmuyor.
Hı hı.
Yani muhakkak bence e, muayene sırasında doğru kararın iki tarafında ortaya bularak anlaşması gerektiğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Estetik aşırılıklardan artık uzaklaşıyor yeni yüzyılda. Daha çok doğala, natürele kaymaya çalışıyoruz. Biz de öyle istiyoruz. Artık aa, estetik ameliyat yaptırmış denmesinden ziyade ne kadar doğal olmuş, yaptırdım mı yaptırmadım mı gibi insanları böyle muğlak şeylerde bırakmayı seviyor estetik cerrahlarda. O yüzden doğalın dışına taşan şeylerde yapanın da mutlu olması, yaptıranın da mutlu olması için doğalı yakalamak en önemlisi diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Sonrasında sonuçlar nasıl? Mesela meme dikleştirmeyi merak ediyorum. Sonuçlar nasıl? Yani meme dikleştirmeyi yapan bir kişi üç yıl sonra tekrar e, göğüsleri sarkabilir mi? Yer çekimine karşı.
Tabii. Şimdi yer çekimi zaten bizim en büyük düşmanımız, maalesef hekimlerin en büyük düşmanı, ama burada yaş ve hastanın genel durumu da çok önemli bir şey. Yani yirmi beş otuz yaş civarlarında bir meme dikleştirme yaptığınız hanımın dokusuyla ellili yaşlardan sonraki hanımların dokusu aynı olmuyor. Ne kadar genç yaşlarda yapılırsa dayanıklılık süresi o kadar artıyor.
Hı hı.
Yaş ilerledikçe dokuları tutmak, yerde tutmak zorlaşıyor. Tabii bu meme ameliyatlarından sonra doğum, emzirme, tekrarlayan bu tip e, hamilelik süreçleri de bizim yaptığımız ameliyatları bir kısmını elbette ki eskisi gibi e, yerinde ve formda tutmaya yetmeyebiliyor.
Hı hı hı.
Bazen revizyonlar gerekebiliyor.
Silikon taktırıp çıkarttıktan sonra göğüste değişme olur mu demiş bir izleyicimiz.
E, elbette ki olur. Yani normalde göğsünüze, göğsünüzün sahip olduğundan daha büyük bir şey takıyorsunuz ve o cildi biraz geriyorsunuz, esnetiyorsunuz. Takip eden yıllarda da bunu çıkarmak istiyorsunuz. Çıkardığınız zaman orada bir boşluk oluşuyor. Bunu da sonuç olarak bir sarkmayla, hafif de olsa çok yapısı da çok önemli ama büyük göğüslerde belki bu çok fazla e, belli olmamasına rağmen küçük göğüslerde elbette ki bir boşluk oluyor.
Hı hı hı. Harika. Evet, devam edeceğiz. Sorular da geliyor size çok fazla. Ben hanımlar için güzel bir sivilce kremi hazırlayacağım şimdi mutfakta. Aynı zamanda bu ananas maskesini vermiştim cuma günü. Evet, bayağı bir soru geliyor size. Hemen bu maskeyi yapıyorum şimdi ve devam edeceğiz. Sivilce kremi için mutfağa geliyorum. Sivilce kremi özellikle böyle fısıltılı yüzler, böyle fısır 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 olur. Ee, ne kadar yüzünüzü kapamaya çalışsanız bile e, kötü bir görüntü olur. Sizi rahatsız eder, mutsuz eder, ruh halinizi bile etkileyebiliyor. Kesinlikle. Ee, bunun için çok güzel bir tarifim var. Bunu yapacağız. Bütün yüzünüze de uygulayabilirsiniz bu kremi. Eğer hani çok fısıltılıysa yüzünüz, böyle blemish denilen o fısır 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 fısır. Bazen o çok terlemekten de olabiliyor ya da sıkıntı, stresten de olabiliyor. Hava nem veriyor şu anda, mesela İstanbul çok nemli. Nem oranı arttıkça da olabiliyor.
E, hanımların regl dönemlerinde oluyor. Oluyor da oluyor. İşte bu kremi bütün yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Ayrıca sadece yüzünüzde yoksa bir sivilce varsa sivilcenin üzerine sürüyorsunuz. Sivilce kurutuyor. Böyle bir özelliği var. Hangi malzemelere ihtiyacımız var? Yarım salatalık kullanacağım. Bir tatlı kaşığı beyaz kilimiz var. Ee, yarım çay kaşığı da limon yağı. Limon yağının, limon yağının kurutma özelliği var. Nasıl uyguluyorum? Hemen şöyle göstereceğim şimdi. Rendemi aldım. Salatalığımızı rendeliyoruz. Harika koktu rendemiz. Bir tatlı kaşığı beyaz kilimiz var. Şöyle aktarlardan bulabilirsiniz bu güzel kili. Bir tatlı kaşığı. Limon yağımız var. Bir çay kaşığı ilave edeceğim. Evet, limon kokuyor. Ve bunu karıştırıyorum şimdi. Evet, bu kremi günlük yapacaksınız. Bu maskeyi günlük yapacaksınız. Yani kavanoza koyup bekletmemeniz gerekiyor bilginize. Taze taze yapıp uygulayacaksınız. Nasıl uygulayacağız? Bakın şu şekilde gösteriyorum. Elime uyguluyorum şu anda. Direkt sivilceyi kurutuyor. Cildi kesinlikle canlandırıyor, ferahlatıyor. Bu şekilde yüzünüze, bütün yüzünüze uygulayabilirsiniz. Göz altına gelmeyecek. Kurutucu özelliği olduğu için göz altına gelmesini istemiyorum. Fakat e, cildinizde ciddi böyle bir sivilce çıktıysa sivilcenin de üzerine kurutur. Fazla yağını da alır. Böyle güzel bir maske. Evet, bunu ne, ne kadar süre uygulayabilirsiniz? Haftada isteğe göre iki gün, üç gün bile uygulayabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Yapabilirsiniz o şekilde. Ananas maskesi nasıldı? Ödem indiriyor, cildin şişkinliğini, yüzün şişkinliğini alıyor. Göz altına da uygulanıyor. Bir dilim ananası rendeliyoruz. Bir çay kaşığı buğday yağı vardı. Bir tatlı kaşığı da bir tatlı kaşığı da balımız vardı. Balımız. Onları karıştırıp yüzümüze uyguluyorduk haftanın iki günü. Sabah uyandığınızda yüzünüz çok şiş. Bu maskeyi yapın. Bakın yüzünüzün ödemi nasıl iniyor. Nasıl şişkinliği in- indiriyor ve cildi onarma özelliği var. Haftanın iki günde bu maskeyi uygulayın. Ananası hem yiyin, ödem atın hem de yüzünüze sürün. Çok faydasını sağlayacaksınız. Göreceksiniz diyorum. Evet, süremizin sonuna geldi sanırım, konuşma olacak. Başbakanımızın konuşması olacak. Çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bugün hanımları çok güzel bilgilendirdiniz gerçekten.
Sağ olun.
Ee, başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Evet, yarın tekrar canlı canlı beraberiz hanımlar. Ne istiyorsunuz benden, dileyin bakayım, ne istiyorsunuz? Selülit savar mı istiyorsunuz? Kardiyo, pilates mi istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Karın karın. Evet, özel abdominal günü mü istiyorsunuz? Önümüzdeki hafta selülit savar günleri var. Üç gün üst üste, bilginiz olsun. Yarın gelinlik, nişanlık, bindallı defilesi olacak. Burada çok güzel bir yayın yapacağız yarın. Bence kaçmaz. Ama pilateste ne istiyorsunuz? Hemen bana yazın, Ebru Şallıtan Twitter'dan bekliyorum. Hayatınızdan lezzet, sevgi, pozitif enerji eksik olmasın diyorum. Öpüyorum hepinizi.
Çocuğunuzu mikroplardan koruyun. Yüzde yüz hijyen. Alf. Innovative Life.